Arkadaşlar, bildiğiniz gibi İstanbul'da yaşanan talihsiz olaylardan sonra cemiyetimizden Tıbbiyeli Mustafa kardeşimiz Makedonya bölgesine firar etmek zorunda kaldı. Ve üzücü bir malumat edinmiş bulunuyoruz. Manastır Pürsüçan kasabasından İstanbul'a bir telgraf gönderilmiş. Tıbbiyeli Mustafa kardeşimizi tanıyan birinin Makedonya'ya gönderilmesi isteniyor. Fikrimiz odur ki Mustafa kardeşimizin orada saklandığı tespit edilmiş ve bir ispata ihtiyaç duyulmakta.
Kimdir o?
Benim Muzaffer.
Muzaffer abi.
Biliyorum biraz uygunsuz bir saat ama validemle seninle konuşmam lazım. Haberler pek iyi değil Mahpeyker teyze. İstanbul'dan Mustafa'yı tanıyan birini Makedonya'ya yollamalarını istemişler. Fakat henüz yakalanıp yakalanmadığına dair kesin bir bilgi edinemedim. Ama İstanbul'dan birini istemeleri pek de hayra alamet değil. Anladığım kadarıyla Mustafa ile o kişiyi yüzleştirmeye niyetliler.
Öyleyse abim yakalandı.
Anacığım, bu size yazıp fakat yollayamadığım 10. mektup. Acaba o mübarek yüzünüzü bir kez daha görmek oğlunuza nasip olacak mı? Dizlerinize uzanıp saçlarımı okşamanızı öyle özledim ki anne. Sizi, İstanbul'u ve canım kardeşim Feride'mi. Çocukluğumun o mesut günlerini öyle özledim ki anne. Bazı devirler vardır. İnsanlar o devirlerde mesut ve bahtiyar yaşarlar. Bazı devirler ise savaş, kan ve gözyaşlarıyla doludur. Bizim bahtsızlığımız da bu. Zalim bir sultan ve bunun bedelini ödeyen bizler. Her şeye rağmen hala hayattayım anne. Keşke bu mektupları okuyabilseniz. Keşke hayatta olduğumu öğrenebilseniz. Belki bu içinize bir nebze ümit ışığı koyabilirdi anne.
Neden kalktın Vahide?
Hiç korkulu rüya gördüm, uyandım.
Üşürsün burada, hadi geç içeri.
Müsaadenizle biraz daha kalam, sonra geçerim içeri. Hekim Bey.
Gülümsedin mi bana?
Gülümsedimse ne oldu?
Hiç, hoşuma gitti.
Ey.
İyi.
Mustafa.
Hı.
Kimin kimsen yok mu senin? Anan baban kardeşlerin?
Bir anam vardır. Bir de canımdan çok sevdiğim kız kardeşim Feridem.
Ya baban?
Babamı uzun zaman önce kaybettik.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Askerdi. Cesur bir adamdı. Osmanlı-Rus Harbi'nde cephedeydi. Cepheden mektup yollardı bize. Onun mektuplarını aldığımızda evde bayram havası eserdi. Sonra
Sonra?
bir mektup daha aldık. Bu kez babamdan değil, karargâhtan. Şehit düştü yazıyordu.
Nur içinde yatsın. İstemedim seni üzem. Ama gene de yalnız değilsin değil mi? Anan var, kız kardeşin var. Belki bir sevdiğin de var.
Evet. Sevdiğim biri var. Sevdiğim kızın yemyeşil gözleri var. Baktığı zaman içime işler o gözler. Erkek gibi silah atar, at biner. Fakat ceylan gibi narindir. Saçları uzun beline kadar. İlk gördüğüm andan beri çıkmaz aklımdan. Aklımdan da, yüreğimden de. Lakin o ne hisseder bilmem. Gözlerimin içine bakar ama tek kelime çıkmaz ağzından.
Üşüdüm bilmem niçin. İçeri geçem artık.